Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hayatın anlamı üzerine düşündüren bir ayet paylaşmak istiyorum. Ali İmran suresinin 185. ayeti bize şöyle diyor. Ayetin Arapça okunuşu. Kul nefsi zâikatil mevt ve innema tevfûne ecûrekum yevmel kıyâme femen zahzah anin nâr ve edhulil cenne fekad fâz ve mel hayâtid dünya illa metâ'il gurûr. Ayetin Türkçe anlamı, her can ölümü tadacaktır. Ve kıyamet günü yaptıklarınızın karşılığı size tastamam verilecektir. Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete sokulursa, işte o kurtuluşa ermiştir. Dünya hayatı aldatıcı bir metadan başka bir şey değildir. Bu ayet, hayatın geçici olduğunu, bir gün hepimizin öleceğimizi hatırlatıyor. Asıl önemli olan, bu dünyada nasıl yaşadığımız ve ahiret için neler yaptığımız. Dünyanın tüm zenginlikleri, meşgaleleri gelip geçici, kalıcı olan Allah'ın rızasını kazanmak ve cennete ulaşmak. Hayatınızı anlamlı kılmak için elinizden geleni yapın. Her zaman ahiret için çalışın, iyi ameller işleyin. Unutmayın, bu dünya hayatı bir sınav ve hepimiz bu sınavdan geçeceğiz. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerinde olsun.